Hepinize yeniden merhaba. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Abant kebabı tarifi hazırladım. Bu güzel tarife hemen başlayalım. Bir tavaya sıvı yağ aldım. İyice kızdıktan sonra kuşbaşı dana etini aldım ve etin her tarafını güzelce mühürledim. Ben dana eti kullandım. Sizler dilerseniz kuzu eti de kullanabilirsiniz. Hemen düdüklüye alıyorum. Karabiber ve tuz ilave edip haşlamaya bırakıyorum. Diğer malzemelerimi de görüyorsunuz. Detaylarını videonun altından okuyabilirsiniz. Domates, mantar, kuru soğan, biber, baharatlar, sarımsak ve tabii ki patlıcanlarım var. Patlıcanları ikiye keserek tuzlu suda beklettim. Patlıcan olarak bostan patlıcanınız varsa çok daha iyi olur. Benim elimde bu vardı, bunu kullandım. Etlerim haşlandı, onları kenara alıyorum ve patlıcanlarımı kızartmaya başlıyorum. Önlü arkalı patlıcanları güzelce kızgın yağda kızartalım. Çok yağlı olmasın diyorsanız patlıcanları hafifçe yağlayarak fırında ya da tost makinesinde de kızartabilirsiniz. Kızaran patlıcanları havlu kağıt üzerine alalım ve fazla yağlarından arındıralım. Patlıcanlarım da hazır. Şimdi içini hazırlayalım. Tavaya zeytinyağını aldım. Üzerine yemeklik doğradığım soğanı ekledim. Küçük küçük doğradığım sivri biberleri de ekliyorum. Sarımsakları da ekliyorum. Mantarlarımı da ekledikten sonra karıştırarak kavuruyorum ve sonrasında domatesleri de ekliyorum. Birazcık tuz ilave ediyorum ki domatesler çabuk erisin, çabuk suyunu salsın. Sonrasında etleri de ekliyorum ama suyunu eklemiyorum. Suyunu sos olarak sonradan kullanacağız. Şöyle bir karıştırdıktan sonra baharatlarını da ekleyip kapağını kapatacağım ve suyunu çekene kadar pişireceğim. Baharat olarak pul biberi ve karabiber kullandım ben. Sizler farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. Suyunu çekti, gayet güzel pişti. Şimdi diğer aşamaya geçebiliriz.
Patlıcanları bir fırın kabına aldım ve hafifçe aralayarak ortalarında uzunlamasına çukurluklar oluşturdum ama kabuğunu delmemeye dikkat edin, edin lütfen. Sonra birazcık tuz serptim. Hazırladığım içi eşit olarak bütün patlıcanlara bölüştürdüm. Bütün malzemeler pişmiş durumda aslında. Sosunu ekleyip direkt kaşarı koyup fırınlayabilirsiniz. Ama ben iki aşamada fırınlıyorum. Sos için et suyu, birazcık su ilavesi ve salçayı tavada açıyorum. Yemeğimin tabanına yayıyorum ve iki yüz derecelik ısınmış fırına veriyorum. Üzerleri hafifçe kızarana kadar fırınlıyorum. Yaklaşık on on beş dakika yeterli oldu benim fırınımda. Üzeri kızardıktan sonra alıyorum ve kaşar ilave edeceğim. Bu ortadaki soğan ne derseniz bizim bütün fırın yemeklerinde böyle soğanlar bulunur. Kaşarları dilim dilim ekledim ama ben size e, rendelenmiş olarak ilave etmenizi tavsiye ederim. Böyle olunca erimesi biraz zaman alıyor. Tekrar fırınladım. Kaşarlar eriyip kızarınca da kebabım hazır hale geldi. Patlıcan ve özellikle de fırın yemeği olunca yanına ne yapıyoruz? <laughs> Mutlaka güzel bir pirinç pilavı yapıyoruz. Pirinç pilavıyla beraber kebabımızı servis edebiliriz. Böylece videonun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.